Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Monimoş yani çılgın hırsız oynayacağız. Yanımda Durmuş Ali var. Hoş geldin Durmuş Ali. Bu ne?
Sen de hoş geldin.
Hiç oynamadın mı oğlum?
Oynadım.
E bunlar niye çıkıyor?
Allah Allah. Ben oynamıştım.
Ha dur arkadaşlar, indiriliyor. Videoyu şurada bir keselim. Videoyu durduralım arkadaşlar.
Ee, başka bir oyun oynayalım. Ee,
Ben bu F C çekeceğim hacı.
arkadaşlar ee, bu oyunu herkes çok sevebilir yani ben ilk videomda söylemiştim. Hatta çoğunuz bu oyunu çok seviyor. Ee, Pixel Gun oynayacağız arkadaşlar.
Ben onu oynamam.
Ee,
Boks oyunu.
ben bunu oynayacağım.
Muhammed Ali var mı lan boks oyununda?
Ne Muhammed abi kim ha?
Ya çüş, Amerikan boksörünü bilmiyor arkadaş.
Oğlum bo abi boksör oyunu değil. Smackdown oyunu.
Smackdown. Zmak.
Smackdown.
Zmak. Smackdown. Smackdown.
Smackdown. <laughs> Abi bunlar okuması gelişmemiş herhalde. <laughs>
Durmuş. Sana bir vururum durursun.
Ben sana ben sana ben sana bir vururum sümüğün çıkar yerinde ağzına gelir.
<laughs> Lafa yedi. Bir vururum bir de yer vurur. Tekrar gelirsin yer vurur.
<laughs> O nasıl bir şey?
Lan sen vurursan dikiş, sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar.
Nasıl? <laughs> İyi.
Ohohoho.
Laf koydum.
Bam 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 bam.
Ramazan davulcusu olacak herhalde. <laughs> O ne?
Ha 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 ha. Statlar da çalınır lan gol olunca. Ho ho ho. Hiç Euro iki bin on altı maç seyretmedin mi?
Kes ses. Gelir.
Hiç Türkiye maçı seyretmedin mi oğlum?
He seyretmedim.
İspanya maçını seyretmedin mi?
Siktir gerizekalı.
Şey maçını seyretmedin mi?
Bak vurup vurma kafama.
Hırvatistan. Çekleri yendik, onu seyretmemiştim.
Onu seyrettim.
Oğlum bak iki, iki maçı seyrettim, yenildik abi.
Ben onu seyrettim abi.
Sonraki maçı bir seyretmedim, yendik lan.
Abi.
İşe bak ya.
Sen seyretme, sen seyretme diye yeniyoruz galiba.
He, yeniyormuşuz ya. Gerçekten yeniyormuş.
Senin şansın var herhalde. İzleyince gol yiyoruz iyi.
Oğlum bak bir maçı da bir bak dedim tamam. Bir bak dedim hemen topu kaptırdılar. Oğlum bak ben bir geldim topu aldılar hemen. <laughs> Gittim hemen almışlar.
Arkadaşlar e, ilk kez bunu oynayacağız.
Iy.
Heyecanlı olanlar da vardır içinde.
Iy ıy.
Ama ben
Iy berbat yerler. Kusacağım abi.
abi bir keresinde burada var ya. Şey çıktı bana, robot çıktı suyun içinden.
Hı. Ne robotu? Ne robotu? Pirana robotu.
Ha?
Pirana robotu mu?
Abi bildiğimiz robot böyle kolları takılı böyle ateş ediyor. Ya bunu dalga geçmekten başka niyeti yok ki. Videolarda hep böyle yapıyor zaten.
Videoda dalga geç. Orada burada dalga geç. Başka yerde dalga geçme.
Aynen öyle.
Bir tek burada çıkar. Sinirin de burada. Aa.
Ne oluyor lan? İki dakika bekleyin arkadaşlar. Birazdan gelir. Abi birazdan gelecek. Hadi. Arkadaşlar üzgünüz ya, iki saat gel.
Ee, evet ya, çok üzgün olur. Üzgün kişi.
<gasps> Anasını satayım girmiş.
Sen kırmızı.
Çık git lan. Lan bombayı ben alacaktım. Hadi ya eyvallah. Ben öldüm. Ben bomba kralıyım. Kim attı lan bana bombayı? Burada büyük bir şerefsiz var. Evet burada. Arkadaşlar bu oyunu bu oyunu herkes çok seviyordu.
Oğlum gitti öldü.
O yüzden ben de çekmek istemiştim.
Ne? Kim dedi herkes seviyor lan? Ben sevmiyorum.
Vallahi bir sürü YouTuber çekmiş abi. Ben birine ağzına verdim.
Ne çakmış oğlum?
Eline verdim abi. Biri beni vuruyor yalnız nereden vuruyor hiç bilmiyorum.
Yanından vuruyordur oğlum. Nereden vuracak? Aa vallahi doğru çıktı lan. Ver lan, sıra bende.
Abi tamam. Ne sırayla mı oynayacağız?
Evet.
Görev görev.
İyi lan, görev görev. Seni indireceğim.
Hadi öyle ölen ölen ha. Hani sevmiyordum bu. Her neyse devam. Hadi.
Şuradan çıkar dedim, çıktı lan. Çıktı abi şansım.
Aa beni öldüren adam bu. Beni öldüren adam.
İyi, ne haber? Bebek.
Abi yerden vuruyorsun sen. Abi oradan kaç. Orada bir sürü adam var.
Ne götün
Yere yere ateş et, yere yere.
indirmiş bizimki.
Aa.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Yere sık abi, yere sık.
Allah! <laughs> Görmedim abi.
Mesela adam yanında ya, direkt yere sık abi, tamam mı? Direkt yere sık abi, yere sık. Sık yere. Canı azdı lan. Sık yere.
Allah.
Yan, yüz, kafasına sık. Yüzüne sık, bilmiyorum, her yerine sık. Ha bizim adam.
Oğlum çek şu.
Aa bizim adam var bıçaklı yalnız ya. Şey vur şu şeyin üzerindeki.
Aa görmedim.
Abi suyun altına girdi bizimki. Oha minigunla suyun altına girdi abi bizimki. Yere sık. Yere sık, birisini takip ediyor. Yok takip etmiyor.
Aa, kaç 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 Allah, kaç kişiler abi bunlar.
Evet.
Öldüm.
Tamam salon hadi koş.
Sniper'cı.
Oha sniper bizde de var o. Taramalı tüfek yeni altmış dolar aldım. Taramalı tüfek de var bizde bak.
Oğlum niye göstermiyorsun? Duruyor.
Ana sen bunu kullanır mıydın? Ben şey kullanırsın diye biliyordum. Yeni almıştım.
Ee, ben onu kullanırım ya. Darama oğlum. Ben darama yaparım insanı. Yalama yaparım.
Abi daha kafamı dön.
Ver bakayım.
Nasıl satayım daha kafayı çevirmedim.
Gabat.
Bu oyunda ölmek hemen var ya. Hemen ölüyorsun abi ya. İyi abi şu an yeniyoruz abi.
Şuradan gelecek hacı.
Hadi oradan görmeden vur gitsin. Canını oku abi, canını oku.
Ölecek misin?
Evet.
Bomba mı var sende şu an? Kullanma, sakın kullanma.
Kullandım.
Abi salak mısın kendi <laughs> kendine attı salak ya.
Allah. Ne abi ne bileyim bilmiyorum ki atmayı.
Aa. İlk kez mi kullanıyorsun kardeşim?
Kazandık.
Ben oynayacağım ama ilk başladığımızda. Çünkü ben oynayamadan elime verdim. Hemen bitti oyun. Psikopatça gülüyor ya.
<laughs>
Ruh hastası. Aha içine girdi. Kim lan bu?
Vuracaksın mı beni?
Anasını satayım.
Beni vursana.
Yani al ya. Al anasını sat.
Beni vuramadın ki vursan.
Seni biri bıçaklıyor galiba. Yok bıçak.
Dön dön.
<gasps> Geldiler geldiler vallahi geldiler.
Allah Allah Allah. Yağma yapacağım lan sizi. Yağma yapacağım Allah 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 Allah.
Şu an yanında sana sıkıyor, fark etmiyor musun?
Hmm, yanımda ya. Yanımda yanımda. Çok iyi bir yanımda.
Arkadaşlar hepiniz de bu videomuzdan bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.